Evet, herkese merhaba. Bugün Mavi Gri'den dünyanın en güzel kızını göstereceğim. Her zamanki gibi tablarıyla ve ritimleriyle beraber. Eğer videoyu faydalı bulursanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada benden online özel gitar dersi alabilirsiniz. Gitarınızı hızlı ve doğru bir şekilde geliştirmek isterseniz bana Instagram'dan mesaj atın. Evet, şarkının akorlarıyla başlıyorum. Şarkı boyunca hep aynı gidiyor, hiç değişmiyor. Tamam, yavaşça çalıyorum. Ben tremolo açtım. Tremolo efekti var şarkıda da, introda, tamam mı? Biraz da reverb var, tamam mı? Şimdi tremoloyu kapatıyorum, efektleri. Tekrar. Tamam mı? Şarkının tüm akorları bu kadar. Introda solo girmeden önce fa diyez vuruyor ve sonra intro solosuna giriyor. Şimdi intro solosuna bakalım. Intro solosunu yavaşça çalıyorum. Tekrar daha yavaş çalıyorum. Soloyu çalarken eslere ve metronoma dikkat edin. Tamam, şimdi sözlerin girdiği yerde verse'deki ilk gitar partını gösteriyorum. Şimdi ya da geri dönme kısmındaki gitar arpejini gösteriyorum. Altı iki telde çalınıyor.
Şarkının en sonunda da şarkının akorlarını mute'lu bir şekilde çalıyor. Sonra nakarat tekrar giriyor. Tamam, şarkı bu kadar. Evet, şarkı bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada benden online özel gitar dersi alabilirsiniz. Gitarınızı hızlı ve doğru bir şekilde geliştirmek isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.